Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu kümelerde işlemler olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri. 9. sınıf matematik kümelerde işlemler ikinci testi olacak sevgili arkadaşlar. Daha önce birinci testi de çözmüştük. Ki ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm bu kitaba ait testlerin tamamını, her konuda 4 test var biliyorsunuz. Tamamını arkadaşlar sırasıyla konu anlatımlı olarak bulabilirsiniz. Öğretmenim ben kümeler konusunda daha çok soru çözmek istiyorum diyenler için de arkadaşlar 9. sınıf kazanım kavrama testleri, tekrar testleri, çalışma soruları kitabı, çalışma defteri kitaplarını da öneriyorum ki kazanım kavramalar çok özenli bezenli yapılmıştır. Hatırlatırım ki hepsi de diğerleri de hepsi de birbirinden merdanedir. Oynatma listeleri kanalımda mevcut. Nasıl bulacaksın? Ya kanalımın oynatma listelerinde ya da arkadaşlar ben bu videonun açıklamalar kısmına hepsinin kısa yollarını koyacağım. Daha fazla diğer konular için de 9. sınıf hepsi bütün konular var burada arkadaşlar. 10. sınıf 11, 12 ile alakalı TYT, AYT için bakanlar arkadaşlarım için de bakın TYT için de AYT için de bu hepsinin konu anlatım videoları mevcuttur arkadaşlar oynatma listesi olarak. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Der ki, aynı evrensel kümenin alt kümeleri olan A ve B kümeleri <clears throat> ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Buna göre A birleşim B kümesinin eleman sayısı kaçtır? A kümesini yazdım. Hop, B kümesini de gayri ihtiyari ön yargılı kesiştirdim arkadaşlar. Bunlar bir de aynı evrensel kümenin alt kümeleriymiş. Güzel. A kesişim B kümesinin alt küme sayısı 4'tür. Arkadaşlar 2 üzeri n 4 ise n kaçtır? 2'dir. Yani şu arkadaşın eleman sayısı 2'ymiş. Burada bak A kesişim B bölgesi burası değil mi? Burada 2 tane eleman varmış. A fark B, A fark B neresi arkadaşlar? Burası. A fark B kümesinin alt küme sayısı da 32'ymiş. 2 üzeri 5 32 yapar. Dolayısıyla bu arkadaşın da 5 tane elemanı varmış. A fark B, A fark B burası dedik. 5 tane eleman da burada var. Arkadaşlar B kesişim A'nın değili ya da A'nın tümleyeni. Böyle de söyleyebiliriz. Bunu ben sana uzun uzun bak her zaman karşına çıkar diye söylemiştim. Birinci testin 10. sorusunda boyaya boyaya anlattım. Orada bakabilirsin. A kesişim B değil ile B kesişim A değil hemen hemen aynı şeyleri söyler. Orası da şurasıdır arkadaşlar. Çünkü B kümesiyle A'nın değili, bak A'nın değilini parmağımı kapattığım her yer. B ile bunu kesiştirirsen şurayı bulursun. Bu arkadaşa kısaca biz B fark A'da deriz. Tamam. Güzel. Bu arkadaş B fark A'ya eşittir. Bunun küme alt küme sayısı da 16, yani 2 üzeri 4 16 yapar. Burada da 4 tane eleman varmış.
A birleşim B dediğinde burada tamamı şu A ve B'de toplam kaç tane görüyorsun? Say bana. 5, 7, 11. Hayırlı uğurlu olsun. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Harika. O zaman ikinci soruyla gönül rahatlığıyla devam edebilirim. A ve B kümeleri için birleşimlerin eleman sayısı 30, kesişimlerin eleman sayısı 9, A fark B'nin eleman sayısı 2n artı 5, B fark A'nın eleman sayısı da 2n eşitlikleri veriyor. Buna göre B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Yine sevgili arkadaşlar A, B yaptım. Burada evrensele ihtiyaç görmüyoruz gibi çünkü sadece A ve B'ler var. Şimdi bak kesişimleri en kolay buraya yazalım. Buraya 9 tane eleman yazacağım. Bütün burada 30 tane eleman göreceğim. Bunu henüz dağıtamıyorum. Buraları bilmiyorum. Ya da şöyle de yapabilirim. Mesela bunları da vermiş zaten. Bak A fark B. A fark B burasıydı. Kaç taneymiş? 2n artı 5. 2n artı 5 burada. 2n de B fark A. B fark A da burası arkadaşlar. 2n de burada. Ve dedik ki şimdi az önce konuştuk. Bütün burada gördüklerinde 30 tane olacak. B'nin eleman sayısı soruyor. Buradaki hepsini topla. 2n artı 5 artı 9 artı 2n 30 olacak. 2n 2n 4n yapar. Hop şurası 14 yapar. Eşittir 30. 4 tane n eşittir 16 yapar. N eşittir 4'müş. Doğru mu? Doğru. Bana B'nin eleman sayısını diyordu. Bakın burada 9 tane eleman var zaten. Sevgili arkadaşlar harika. Bu arada renkli kalem arıyorum. B'nin eleman sayısı hop burası. Burada göreceğim hepsini. N'nin gizemi de ortadan kalktı. 2n o zaman kaç olur? 8 olur. Burada da 8 varmış. Topla bana kaç tane eleman var B'de? 9 artı 8. 17 tabii ikisine. Okey to. Harika. 3 numara ile devam ediyoruz. 3 numara diyor ki A ve B aynı evrensel kümenin birer alt kümeleridir. A kesişim B değil. Yani B'nin tam tümleyeni. Hop aynen bak yine anlatmıştım sana. A kesişim B'nin tümleyeni. A kesişim B'nin tümleyeni her zaman karşına çıkar. Birinci test 10. soruda uzunca anlattım. Hop gel gene işaretleyelim. Evrensel kümeyi de unutma. Burası evrensel küme. Şu arkadaş A, bu arkadaş B olsun. A kesişim B'nin değili. B'nin değili tamamı A ile kesiştiği yer burası. Yani biz buna kendi aramızda A fark B de diyebiliriz arkadaşlar. Yukarıda ne dedik? B kesişim A'nın tümleyeni de B fark A demiştik. A fark B 5. Güzel. A kesişim B 3. Harika. Buraya da yazdım. Birleşimlere de 12. Yani burada toplamda da 12 tane göreceksin. 8'i burada, 4 tanesi burada. Topla 12. Buna göredir B'nin eleman sayısı. B'nin eleman sayısını da az önce konuştuk. B de burası. Bak burada da aynı hareketi yaptık. Topla bana 7. Geçmiş olsun.
Vatana, millete ve insanlığa hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. 3'ü de E dedik. 4 ile devam edelim. Yukarıda Venn şemasıyla boyalı olarak gösterilen küme aşağıdakilerden hangisi ile ifade edilir? Arkadaşlar bakıyorum, garip grup bir yer. Bak burasını çok kolay söylerim. Burada bir kere C'de olacak ama arkadaşlar C'nin dışında C'de olacak. Bakın şu kısımda A birleşim B. A birleşim B'de olmayacak. Doğru mu? Doğru. V ya V birleştireceğim arkadaşlar. Şurayı birleştireceğim. Burası kim arkadaşlar? Bak burası hem A'da hem B'de hem de C'de var değil mi? Güzel. Burası işte arkadaşlar A kesişim. Kalemimin ucu. Lütfen burada hareket şey yapma bana ya. Yarı yolda bırakma beni. Vallahi bitti iyi mi? O zaman ben fizik kalemiyle devam ediyorum. Beni takip edenler bilir. Bu benim fizik kalemim. Bu da matematik kalemim arkadaşlar. Bütün fizik kalem videolarımda bunu görürsünüz. Matematikte bunu. Neyse yarı yolda arada böyle paslaşmalar yapıyorum. Şurası da arkadaşlar A kesişim B kesişim C. Doğru mu? Doğru. Nerede görüyorum bunu? Burada görüyorum A şıkkında. Ama öğretmenim sen böyle çizdin. Burada bu arkadaşlar bu işaret ile bu işaret fark. A fark B'yi böyle de yazarsın, böyle de yazarsın. Aynı şeydir. Tamam. Güzel. 5 numara gelsinlermiş. 5 de şöyle diyor. Bakalım bu arada 4'ü doğru yapmış mıyız? Cevap anahtarına baktım A. 5'i de A bulacakmışız. İnşallah A buluruz. Diyor ki 5. ABC aynı evrensel kümenin arkadaşlar bu arada dalga geçmiyorum ha. Bak burada ha, şeylere bakıyorum. Ben niye konu anlatımını anlatıyorum? Cevaplar burada. Sen bakıp buradan öğrenirsin. Ben istiyorum ki hani biz konuları öğrenelim. Diğer testlerde de söyledim bunu. ABC aynı evrensel kümenin birer alt kümesi olmak üzere. ABC. Ha bak bunu da nereden hatırlıyorsun? Gel buraya, gel buraya. İkinci testte hatırlıyoruz gene. Klasik bir Kızılderili numarasıdır demiştik. Nerede demiştik bunu? Birinci testim. Ha, altıncı soruda. Sevgili arkadaşlar, birinci testin 6. sorusuna gönderiyorum seni. Resmen bu arkadaş var burada. Bak A var, B'nin tümleyeni var, toplamlar 12. B var, A'nın tümleyeni var 12. C'nin eleman sayısı var, C'nin tümleyeni bir başka deyişle değilini soruyor, eleman sayısı. Arkadaşlar şu iki arkadaşı taraf tarafa toplarsam, bak şu iki arkadaşın toplamı evrensel kümeyi verir. Değil mi? SB ile SB'nin değilini toplarsam, ki o da şöyle bir şeydir bak. B kümesi burası, şurası da evrensel küme ya. B burasıdır. B'nin değili de şu yeşildir. Siyahla yeşili toplarsan nereyi görüyorsun? Evrenseli görüyorsun. Bak bu ikisinin toplamı evrenseldir. Şu iki arkadaşın toplamı da evrenseldir.
Evrenselin eleman sayısıdır. Topla bunları kaçmış? 28. Bu durumda evrenselin küme sayısı, eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? 14. Konu kapanmıştır. Şimdi C'nin eleman sayısı da 10 ise C'nin eleman sayısıyla da C'nin tümleyenin, değillerinin toplamı da sana evrensel kümeyi vermeyecek mi? Evet öğretmenim, evrensel kümeyi verecek. Bu arkadaş 10 ise demek ki bu arkadaş da 4 olacakmış. Evet, bereket bulduk. Cevap anahtarı da A demişti zaten bize. Harika. 6 ile devam ediyoruz. Bugün çok video çözdüm. Nefesim gitti ya. Ciğerim ağrıyor, iyi mi? Hadi bir bismillah bitirelim şunu. A ve B aynı evrensel kümenin birer alt kümesidir. B fark A 3. Dırırınt dırırınt olduğuna göre A fark B. Arkadaşlar yine A'yı B'yi yapalım. A burada, B burada. Evrensel küme de burada. Şimdi B fark A, bu kolay, güzelim. B fark A dediği yer burası. Burada 3 tane eleman var. Bunu hallettik. Arkadaşlar A fark B değil. Şimdi A'da olmayacak, A'da olacak, B değil de olmayacak. Arkadaşlar B değil şurası. Bak burada olmasın. Şu yeşil bölgede olmasın, B değil de. Ama A'da olsun. Neresi orası? Burası. Demek ki bu arkadaş da şunun şeyi de A kesişim B'ymiş. Değil mi? Güzel. Burada da 3 eleman varmış. Harika. Ve arkadaşlar A'nın eleman sayısı B'nin 2 katıymış. B'nin eleman sayısı söyleyeyim bana kaç? 6. Bu durumda A kaç olur arkadaşlar? A'nın eleman sayısı 2 çarpı 6'dan 12 olur. Benim burada 12 tane eleman görmem lazım. 3'ü buradaysa 9 tanesi de burada olur. Bana A birleşim B'yi sordu. A birleşim B bu tüm siyahların içindekileri soruyor. Topla 12, 15. Hayırlı uğurlu olsun. Okey tomento mu? Harika. 6'ya da B dediysek 7'yi çağıralım. 7 geldi, diyor ki İngilizce ve Almanca dillerinden en az birini bilenlerden oluşan 32 kişilik bir toplulukta. Tamam, evrenseli çizmeyeceğim. Neden? Çünkü arkadaşlar İngilizce ve Almancadan en az biri konuşuluyor. Yani konuşmayan şurada dışarıda bir şeyler yok, tamam mı? Bütün evrensel kümem benim burası zaten. İngilizce birleşim Almanca kadar. Yalnız İngilizce bilenlerin sayısı ahanda burası. İ fark A değil mi bu arkadaşlar? Güzel. Yalnız Almanca bilenlerin sayısının 4 katıdır. Orası da burası. A fark I. Yani burası X ise şurası da 4X olur. Güzel.
Buna göre bu toplulukta her iki dili de bilen en az kaç kişi vardır? Arkadaşlar şurayı merak ediyor. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Deneme yanılma mı? 0 falan filan. Aslında 0 olur mu olmaz. Arkadaşlar bunu bulmanın en kolay yolu şudur. Bak burada x 4x. Bütün gözetmem gereken bu arkadaş bu arkadaşın 4 katı olacak. O zaman burada toplamda kaç kişi var? 5x. Sevgili arkadaşlar bak x 1 olsa burada 5 kişi olur. 2 olsa ama en az dediği için ben burada x'i maksimum düşüneceğim değil mi? En fazla. En fazla kaç düşünebilirim? X'i 32'yi de geçmeyeceğim. 6 düşünebilirim. Bu durumda x eşittir 6 için 5x eşittir 30 olur. Yani burada toplam şurada ve şurada 30 kişi olur. Bu da nasıl olur? Burada 6 dediğimize göre 6 burada, 24 burada olur. Bu arkadaşa da 2 tane kalır. Bu x'i tam sayı düşüneceğim. Çünkü burada insandan bahsediyoruz. Değil mi arkadaşlar? Rasyonel sayı olamaz. Tam sayıları yazmalıyım. 6, 24, 2. Bunu da en kolay bulmanın yolu ahanda böyledir. En az kaç dedi? En az 2. Bursa. 7'yi de Bursa dedik. 8'de devam ediyoruz arkadaşlar. Ben bu arada bir su içeyim ya. Diyor ki arkadaşlar 48 kişilik bir sınıfta, güzel bir sınıf var, 48 kişi. Tenis veya futbol oynayan öğrenciler ile her iki oyunu da oynamayan öğrenciler bulunmaktadır. Güzel. Yani evrensel kümede var arkadaşlar. Tenisi önce söylemiş, onu yazalım. Ben önce futbolu yazarım aslında. Hem futbol oynamışlığım var hem de futbol oynayan daha çok olur değil mi? Evrensel. Oynamayanlar da var arkadaşlar. Güzel. Bu oyunlardan en az birini, pardon en fazla birini oynayanların sayı 38'dir. Arkadaşlar en fazla birini oynayanlardan kastı ne? Bak birini oynayan burası. Burası en fazla birini dediği için şurası da var. Tamam. Güzel. Hatta gel bu bölgeleri şey verelim. A, B, C, D diyelim. Yani sevgili arkadaşım A artı C artı D eşittir kaçmış? 38. Tamam mıyız? Tamam. A bir dakika ya. Hemen şey ortaya çıktı. Burada 48 kişi yok muydu arkadaşlar? Evet. B sayısı ortaya çıktı. 38 bu yeşil bölge ise 48'i bulmak için burada kaç kişi olmalı? 10. Değil mi? B bilinmeziyle uğraşmama gerek yok. 10 kişi burada. 38 de burada. 10 topladım 48. Güzel. Sadece tenis oynayan öğrenciler ile sadece tenis oynayan öğrenciler ile yani burasıyla Bu oyunlardan hiçbirini oynamayan öğrencilerin sayısının toplamı 21. Arkadaşlar şu bak. Oynayanlar sadece tenis ve hiç oynamayanlar. A artı D de kaçmış? 21. Bak böyle yazınca çok kolay ortaya çıkıyor. Nasıl ortaya çıkıyor? C hemen ortaya çıktı değil mi? C kaçmış? 17'ymiş. Çünkü A artı D 21'miş. A artı D 21. C'ye kaç kalır? 17 kalır. Gel buraya, seni de yakaladım. Seni de buldum. Buna göre bu sınıfta futbol oynayan öğrenci sayısı. Hop. Bak her zaman olduğu gibi 27. Çok fazla sayıda futbol çıktı. 27 arkadaşlar. Geçmiş olsun. Tenis oynayan ve hiçbirini oynamayanların sayısını bilemiyoruz. Ne yazık ki elimizde yeterli bilgi yok. 9'da devam ediyor. Baktım 8'e Diyarbakır demiş miyiz? Demişiz. 9. Bir sınıfta matematik, kimya, fizik derslerinden yalnız birinden geçenlerin sayısı 15. Gel buraya. Şimdi sevgili arkadaşlar, hop şöyle bir kağıt ayarlamam lazım. Tamam, ayarladım. Hadi be, kesmesem de olurmuştu. Şurayı ayarladım. Şimdi matematik, fizik, kimya var arkadaşlar. Matematik, fizik, kimya. Matematik, kimya, fizik. O sırayla söylediği için öyle yapıyorum. Yalnız birinden geçenlerin sayısı 15. Arkadaşlar şurası. Bak yalnız birinden geçenler burası. Geçenleri yapıyorum. Şu yeşil bölge kaç? 15. Burada 15 kişi var. Sen bunu karalayarak da yapabilirsin. Şey yok. Her üç dersten geçenlerin sayısı 10. Her üç dersten geçenler de burası olsun. 10. Olsun değil zaten orası değil mi? Kesişimleri. Yalnız bu arkadaşları bir evrensel kümede yapalım arkadaşlar. Sınıf. Bak bir sınıfta dedi ya, evrensel kümeyi merak edenlere söyleyeyim. Arkadaşlar senin evrensel kümen işte bu sınıf. Mesela 9A sınıfı senin sınıfın. Ya da 9B, 9C, 9D, 9E. 9E de olabilir. Senin sınıfın yani. Tamam. Matematik, kimya, fizik. Güzel. Evrensel küme geçenler, şimdi hiç geçemeyenleri de buraya yazacağız. Her üç dersten 10. 3 dersten de kalanların sayısı 2. Arkadaşlar burada da 2. Aa, bu 15'i yanlış yere yazdık ya. Şu 15'i sileyim de. Şunu karala. Çünkü geçemeyenleri buraya yazacağım. 2. Ama yeşiller belli olsun arkadaşlar. Bu yeşillerin toplamı da 15. Bunu aklımızda da tutalım. Tamam mıyız? Güzel.
Tamam. Bu sınıfta 40'tan az öğrenci olduğu bilindiğine göre yalnız 2 dersten geçen öğrencilerin sayısı. Arkadaşlar yalnız 2 dersten geçen öğrencilerin sayısı neresi? Şurası bak. Burası matematik kimya, matematik fizik, kimya fizik burası. Şunların toplamı en çok kaç olabilir? Arkadaşlar 40'tan az öğrenci ve burada mavilerde de şurada toplamda 40'tan az öğrenci göreceğim ama mavilerin de en çok olmasını istiyor. 40'tan az ise arkadaşlar en çok kaç olur? 39 öğrenci istiyorum. Burada zaten bak yeşiller ile 15. Burası da 2 olduğuna göre toplamda 17 öğrenci var helalinden. Bir de 10 tane de burada var. Oh 17. Bir de 10 tane de burada var. 27 ettim sana, etti. Arkadaşlar burada en fazla 39 öğrenci görmek üzere 27'yi çıkartırım bundan. Mavilere de kala kala kaç kalır? 12 kalır maksimum. Buraya yazabileceğim maksimum öğrenci sayısı 12'dir. Çünkü 15, 10 daha 25, 12, 37, 2 daha 39, 40'tan az olduğunu da biliyorum. Hesabımız da bu şekilde. Mavilere yazacağımız maksimum sayı arkadaşlar 12 olur. Anlaştığımızı düşünüyorum. C'yi işaretliyorum. Cevap anahtarı da bizimle aynı fikirde. 10 numara gelsinler. Der ki, arkadaşlar biz böyle şeyler gördük mü? Biz bunlara sıralı ikili diyoruz. Eşitliğini sağlayan X, Y ikilisi aşağıdakilerden hangisidir? Bu şöyledir arkadaşlar. A, B sıralı ikisi verilirse şuraya da C, D diyelim. A ile C aynı şeydir. Aynı sayıyı belirtir. B ile D de aynısını. Yani burada x artı 2 y eksi 3'e eşit olacak. Burada görmüş olduğun y de sevgili arkadaşım 2x artı 1'e eşit olacak. İki bilinmeyenli iki denklem. X ve Y iki tane denklem var. Ya yok etme metodunu kullanırsın ya da yerine koyma, ki yerine koymayı kullanalım. Neden? Bak y yerine bunu yazabilirim. X artı 2 eşittir. Y yerine bunu yazıyorum. 2x artı 1. Hop bir de eksi 3'ümüz var. X'i buraya yolladım. 2x eksi x. Şurası eksi 2. Sağ taraf sol tarafa gönderdim. 4 etti bunu. 2 artı 2. Hop 2x'ten de x'e çıkınca x eşittir 4 oldu. X 4 ise y kaç olur? 4 yaz yerine 8 artı 1'den buyur sana 9 olur sevgili arkadaşım. X, Y sıralı ikilisini nasıl yazarsın şimdi? 4'e 9 yazarsın. Sonra şıklarda arar. D'yi işaretlersin. Hem fikir miyiz arkadaşlar? Hem fikiriz. O zaman hiç durmadan ona da D dediysek 11 ile devam ediyoruz. 11'de şöyle der. A kümesini verdim. B kümesini de verdim sana diyor.
Tam sayılar tam sayılardan. Buna göre A kartezyen B kümesinin analitik düzlemde sınırladığı dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Sevgili arkadaşlar merak etmeyin, ben ezbere seven bir insan değilim. Ne demek olduğunu sana anlatacağım. Şimdi öncelikle A kümesini bir yazmaya çalışalım. Diyor ki x'lerden oluşacak. Bu x'ler de arkadaşlar 3 ila 9 arasındaki tam sayılar. 3 dahil 9 dahil. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamam, güzel. B kümesinin elemanları da arkadaşlar y'lerden oluşacakmış. Bu y'ler de 2 dahil 10 dahil 2 ile 10 arasındaki tam sayılar. 2, 3, löp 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 10'a kadar gidiyor. Arkadaşlar A kartezyen B de şudur. Bak. Sen istediğin gibi yaz. Buraya A kümesini yazalım. Şu da B kümesi. Şimdi burası 0'a 0 ya sevgili arkadaşlar. A kümesinin elemanları kim? 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ha bu arada A kartezyen B'den birkaç tane yazalım. Ne demek olduğunu anlayalım arkadaşlar. A kartezyen B. Bak 3'e 2. 3'e 2. Sıralı ikilere giriş yaptık ya. Sonra 3'e 3. Sonra 3'e 4. Böyle böyle gider. 3'ler bitince sonra 4'e 2, 4'e 3. Ha, bak kartezyenlerde şöyle bulunur arkadaşlar. Sen koordinat sisteminde bir noktayı şöyle gösteriyordun değil mi? X ve Y koordinatları şeklinde aynı şeyi yapacağız. X'in elemanlarını ya da A'nın elemanlarıyla B'nin elemanlarını çakıştıracağız. B de arkadaşlar 2'den 10'a kadardı bak. 2, 3, tap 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 gitti 10'a kadar. Sevgili arkadaşlar bak 3'e 2 burası. Ondan sonra 3'e 3 burası. Burası, burası, burası. En son neyi yazacağım? 3'e 10. Değil mi? En son o var. İşte burası. Sonra 4'e 2, 4'e 3 vesaire vesaire arkadaşlar. En son bak sınırladığı dikdörtgenin alanı dedi ya. Hem şimdi kısa kesiyorum. En sonda gelip 9'a 2 yazacağız. Buralar hep dolu. Dolu. En son şurada da var. Köşede 9'a 10 var. Buraların hepsi dolu arkadaşlar değil mi? Dolu, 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 dolu. Nokta, nokta, nokta. İşte sınırladığımız dikdörtgensel alan neresi? Burası. Konu kapanmıştır. Bunun alanını soruyor. Bana burayı söyle. Bak burası kaç birim? 9 ile 3, 6 birim. Şurası 6 birim. Şurayı söyle. Kötü bir çizim olmuş. Burası da arkadaşlar bak 2 ile 10 arası. Burası da 8 birim değil mi? Evet öğretmenim. Alanını söyle bana şimdi. 8 kere 6 48. Geçmiş olsun.
Ama burada asıl mesele kartezyen çarpım. Kartezyende analitik düzlemde sınırladığı bölge ne demek? Onu öğrenmiş olduk kısadan ise. 12'ye geldim. A kümesi 3, 4, 5, B kümesi 1, 2, 3, 4, 5, C kümesi 1, 3, 5, 7, 9 kümeleri veriyor. Buna göre A kartezyen B kesişim A kartezyen C kümesinin eleman sayısı kaçtır? Sevgili arkadaşlar şunu özellikten yaparsak çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliğinde olduğu gibi bu arkadaş A kartezyen B kesişim C'dir arkadaşlar. Şu ifade. Bana bunun eleman sayısını soruyor. Sorduğu soru bu. Böyle bir şey gördüğümde de arkadaşlar yapacağımız şu. Kartezyen çarpımlarının eleman sayısı ayrı ayrı eleman sayılarının çarpımı kadardır. Yani SA çarpı S B kesişim C'dir. Benim yapmam gereken bu. A'nın eleman sayısını bulacağım. Ki kendileri kaç? 3 çarpı B kesişim C. B kesişim C'ye bir bakalım arkadaşlar. 1 ortak eleman, 3 ortak eleman, 5 ortak eleman. Bu da 3 oldu mu sana? Oldu öğretmenim. Kaç eder? 9 eder. Peki niye böyle oldu arkadaşlar? Çünkü bak sana yukarıda da anlatmaya çalıştım. 1, 3 bu kesişimler yazalım. B kesişim C. Kümesini yazıyorum. 1, 3, 5. Arkadaşlar bak 3'e 1, 3'e 3, 3'e 5. Bunun için 3 tane. Bunun için de 3 tane. Bunun için de 3 tane. 3 çarpı 3 9. Hatta kümelerdeki temel kavramlardaki 3. ve 4. testte de anlattığımız şeyler vardı ya. Şimdi yavaş yavaş yerine oturuyor değil mi? Orada da hani olasılık soruları gibi yapmıştık. Permütasyon, kombinasyon, sıralama, seçme gibi. Evet, 3 çarpı 3 eşittir 9. Cevabımız C'dir. Arkadaşlar testi bitirmeden önce size şu oynatma listelerini tekrar hatırlatmak isterim. Bunlara bakmayı ihmal etmeyiniz. Hop. Hem kümeler konusu hem de TYT AYT daha fazlası için 9. sınıf, 10. sınıflar. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yine kırmızı kalemle bitireyim. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.